Hocam, birisiyle konuşurken yorum yapmamamız gereken 5 konu nedir?
Evet. Şimdi birincisi o kişinin bedensel durumu ile ilgili yorum yapmak hiç şık değildir. Hatta bırakın şık olarak karşılanmamayı, ben şahsen bir narsizm uzmanı olarak bunu narsistik ve artistik bir hareket olarak değerlendiriyorum. Aa, kilo almışsın. Ne demek istiyorsun? Kilo almışsın derken yani hobidi gırtlak yemişsin, boğazına dur diyememişsin, iştahını dizginleyememişsin, obez olmuşsun. Bu aşağılamadır. Olmaz böyle. Ya da çok zayıflamışsın. Ha, kendine bakamamışsın. İnce hastalığa mı tutulmuşsun? Kara sevdaya mı tutulmuşsun? Ne demek istiyorsun? Ha hocam ya siz de çok alıngansınız. Öyle olmayan öküz altında buzağı arıyorsunuz. Hayır arkadaşlar. Manipülasyonlar karanlık bir gecede karanlık bir taşın, siyah bir taşın üzerinde yürüyen siyah bir karıncanın ayak sesleri kadar incedir. Siz fark edemezsiniz. Bunlar indirgemeci sorulardır. Bu tür sorulara sorulmasına müsaade etmeyin. Ne diyeceğiz hocam? Ben bu tür sorulara sorulmasından rahatsız oluyorum diyeceksiniz. Ben diliyle. Sen hep böylesin, yargılayıcısın, sen hep bunları dile getiriyorsun değil. Ben bu tür sorular sorulmasından rahatsız oluyorum. İkincisi ne? Evli çiftlere çocuk ne zaman? İstersen sana özel hayatımızla ilgili yumurtlama, menstruasyon, adet döngüsü vesaire bunlarla ilgili de bilgi verelim. Sana ne? Ne zamansa ne zaman. Belki hiç düşünmüyoruz. Belki çocuğumuz olmuyor. Belki tüp bebek tedavisi görüyoruz. Belki boşanmayı düşünüyoruz. Nereden biliyorsun çocuk yapmayı düşündüğümüzü ya da yapmamız gerektiğini nereden çıkartıyorsun? Bu da yine hoş bir soru değil. Diğer bir soru, hani dilimize de geçmiş ya, kadının yaşı sorulmaz, erkeğin de maaşı sorulmaz. Erkeğe geliriyle ilgili, kazancıyla ilgili soru sorulmaz. Bu ayıp olarak karşılanır. Niye? Çünkü bunlar mahrem konulardır, özel konulardır. İyi kazanıyor olabilir, dikkat çekmek istemiyor olabilir, nazardan çekiniyor olabilir. Hani nazar ne diyor? Öküzü kazana koyar diyor, adamı mezara koyar diyor. Biz nazara inanıyoruz, nazar haktır. Dolayısıyla nazar konusunda duyarlı, hassas insanlar var. Tutup da o iyi kazanıyormuşsun falan. Bunlar hoş şeyler değil. Yine kadınlar özellikle yaşlanma konusunda hassas. Dolayısıyla bu da dilimize bir deyim olarak girmiş. Kadına da yaşı sorulmaz. Hoş, şimdi artık botoks çıktı, estetik çıktı, efendime söyleyeyim kozmetik kremler vesaire şunlar bunlar çıktı. Artık kadının yaşını tahmin edebilmek pek de olası değil ama yine de yaşa yönelik sorular, tahminler bunlar çok hoş karşılanan sorular ya da yorumlar değildir. Bunlardan mümkün mertebe kaçınalım. Bunlar insanın kişisel alanını çevreleyen sınırların ihlalidir.